Başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bizim dostlar, bizim dostlar. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Bizim dostlar, bizim dostlar. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Bizim dostlar, bizim dostlar. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi
Pandemide halkın sağlığını korumak için hastanelerde çalışan sağlık işçileri, genç sağlık işçileri, hoş geldiniz arkadaşlar.
bu hasret. Bizim dostlar,
Sefalar getirdiniz.
bizim dostlar.